Bu videodaki konumuz temyizdir. Et-temyizü, temyiz. Ne demekmiş temyiz bakalım. Cümlede kendisinden önceki kapalılığı gideren nekire isimdir. Demek ki temyiz ne yapıyormuş? Cümlede e, önceki, öncesindeki bir kapalılığı yani açıklıyormuş yani. Kapalılığı açıklığa kavuşturuyor. Kapalılığı gideriyor, ortadan kaldırıyor. İki türlü temyiz vardır. Birincisi tek bir kelimeden kapalılığı gideren temyiz. Bu tür temyize zat temyizi de denir. Bu tür temyizde kapalı isimler neler olabilir? Bu tür temyizdeki kapalı isimler, yani kendisinden kapalılık giderilenler neler olabilir? Mesela ağırlık ölçüleri vardır. Bunlar işte kilogram gibi, gram gibi, ton gibi. Bunlardan mesela kapalılık giderilebilir. Bunların kapalılığını gideren temyizler. Tek kelimelik yani. Hacim ölçülerinden kapalılığı gideren temyizler. Mesela diyelim ki litre veyahut da buna benzer şeyler yani. Bunlardan kapalılığı giderenler. Alan ölçülerinden mesela metrekare, metreküp gibi bunlardan e, kapalılığı gideren temyizler. Bir de sayılardan kapalılığı gideren temyizler olabilir. Şimdi bunlara misaller görelim. Ehaze aldı. Kim o? E, ne aldı? Kilen bir kilo aldı. Burada ehaze fiil, gizli bir fail var hüve ve kilen de mef'ulün bih. Kilen diyor kilogram, ağırlık ölçüsü. Kilogram bir ağırlık ölçüsüdür. Ve bu bir, bu kapalıdır. Bu bir, bunda bir kapalılık var. Yani kilogram ağırlık, bu ağırlık neyi tartıyor? Bu kilo, bu bir kilogramla tartılan nedir? Burada bir kapalılık vardır. İşte devamındaki lahmen gelerek o kapalılığı ortadan kaldırıyor. Et. Demek ki bir kilo tartılan şey et imiş. Lahmen ne yaptı? Kilogramdaki kapalılığı giderdi. İşte bu lahmene ne diyoruz? Temyiz diyoruz. Tek kelimeden kapalılığı gidermiştir. Tek bir kelimeden kapalılığı gideren temyiz bu lahmen işte. Kendisinden kapalılık giderilen kelime de nedir? Bu da tek bir kelimedir. Kilo, kilogramdır.
Ee, ben buna kilo dedim ama keylen yani bir ölçek. Artık bu ölçeğin miktarını bilmiyoruz. Bir ölçek yani diyelim artık bir miktar. Ee, biz buna yine kilogram diyelim. Kapalıdır ve lahmen onu açıklamıştı. Buna temyiz diyoruz. Şeribe içti. Kim o? Ne içti? Küben bir bardak. Bardak bir hacim ölçüsü. Ve bu da kapalıdır. Bunu açıklayan haliben süt. Bir bardak. O bir bardak süt içti. Haliben temyizdir. Küben e, kapalılık giderilen kelimedir. Onu da mümeyyez deniyor. E, tanımada onu da ekledim. Bu tür temyize zat temyizi denir. Yani tek kelimeden kapalılığı gideren temyize. Kapalılık giderilen kelimeye mümeyyez, mümeyyez denilir. Bu tür temyize kapalı isimler yani mümeyyezler aşağıdakilerden birisi olabilir. Ağırlık ölçüleri olabilir, hacim ölçüleri olabilir, alan ölçüleri olabilir, sayılar olabilir. Gelelim bu tür temyizin irabına. Bu tür temyizin irabı mansup olabilir. Min harfi cerinden sonra mecrur olabilir veya muzaf ileyh olarak mecrur olabilir. Bakalım şimdi. Lahmen burada mansup oldu. Haliben de mansup oldu. Be'a sattı kim o mitran bir metre. Bu da alan. Misaha yani alan, tem, e, alan ifade eden mümeyyez kapalı kelime. Bir metre kumaşın kumaş sattı. Kumaş temiz oluyor. E, kapalılığı gidermiş oldu. Burada gördüğümüz temyizlerin hepsi de mansup oldu. Bu, bu temyizleri muzaf ileyh olarak mecrur da okuyabiliriz. Şöyle: ehaze o aldı keyle lahmin bir kilo et. Şeribe o içti kübe halibin bir bardak süt. Be'a sattı mitra kumaşın bir kumaş, bir metre kumaş. Buralardaki temyizler muzaf ileyh olarak mecrur da olabiliyor. Yani aynı temyizler aynı temyizler e, min harfi cerinden sonra gelerek mecrur olabilirler. Anlam aynı, anlam değişmiyor. Ehaze keylen min lahmin, ehaze şeribe küben min halibin, be'a mitran min kumaşin şeklinde temyizler harfi cerden sonra mecrur olabiliyor. Burada görüldüğü gibi temyizler muzaf ileyh olarak mecrur olabiliyor. Burada görüldüğü gibi temyizler mansup olabiliyor. Temyizin ikinci şekli ise cümleden kapalılığı gideren temyiz. Bu tür temyiz önceki cümlenin öncesindeki cümlenin kapalılığını giderir ve daima mansup olur. Bakalım şimdi. Hasüne güzel oldu. Et talibi öğrenci. Öğrenci güzel oldu. Burada bir kapalılık var. Yani öğrencinin neyi güzel oldu? Ne yönden güzel oldu? Hangi açıdan güzel oldu? Bu bir kapalılık yani. Bu kapalılık da tek bir kelime değil, cümlenin tamamında var.
İşte ne yapıyor? Edeben kelimesi gelerek o kapalılığı gideriyor. Demek ki öğrencinin edebi güzel olmuş. Yani ahlakı güzel olmuş. Edeben kelimesi temyizdir. Burada mümeyyez yani kapalı gideren tek bir kelime yok. Cümlenin tamamı mümeyyez oluyor burada. Temyiz burada mansup olmuştur. Hasenün Hasan ekberü daha büyük min Hüseyin'in Hüseyin'den. Şimdi burası buraya kadar kapalı. Ne yönden daha büyük? Belli değil. Ne yönden, ne açıdan, hangi bakımdan? Bakıyoruz sinnen diyor. K yaş açısından, yaş yönünden. Demek ki Hasan Hüseyin'den yaşça, yaşça büyükmüş. İşte sinnen temyiz oluyor. Kendinden önceki cümledeki cümlenin tamamındaki kapalılığı gidermiş oluyor. Kurallara bakalım. Ettemyizüsmün. Ettemyizüsmün nekiratun temyiz nekire bir isimdir. Yeti gelen litavzihi açıklamak ve temyizi e, açıklamak el muradi e, söyle, e, maksadı yani e, denmek istenen şeyi söylenmek istenen şey nereden? Mimma kablehu kendinden önceki öncesindeki kapalı e, söylenmek istenen şeyi açıklamak için gelen nekre isim. Nekre. Temyiz nekre. Buralardaki temyiz hepsi nekre yani marife değil. Ve yüsemma adlandırılır. Aynı zamanda mümeyyiz de denir. Temyize mümeyyiz de denir. Yani bunlara mümeyyiz de denir. Mümeyyiz açıklayan demek yani. Et temyizu kısmani. Temyiz iki kısımdır. Temyizün müfredin müfret temyiz ve temyizu cümletin cümle temyiz. Yani müfret temyizi dediği tek kelimelikten kapalıları gideren temyiz. Bu üstteki üç, altı, dokuz cümlede tek kelimeden kapalıları gideren temyizler var. Bir de cümleden kapalı gideren, şunlar da cümleden kapalıları gideren temyizlerdir. Temyizül müfret, müfretten kapalıları yani tek kelimeden kapalıları gideren temyizler. Müsemma temyiz zati eyzan. Aynı zamanda buna zat temyizi de denir. Zat. Ve yaka'u ba'de. Neden sonra gelir bu temyiz? Esma-il vezni ağırlık isimlerinden. Örnek ehaze keylen lahmen, keyl ağırlık ifade eder. Bir ölçü, bir kilo. Esma-el vezin, vezin ağırlık demek. Esma-el keyl bunlar da hacim ifade eden kelimeler. Misle şeribe küben haliben. Burada küp yani bardak demek. Bu da hacim ifade ediyor. Bundan kapalı gideren temyiz. Yani buralarda temyizler son kelimeler oluyor. Bu mavi renkli kelimeler de bunlar da mümeyyez, kapalılığı giderilen kelimeler yani. Esma el misahati alan kelimelerinden kapalılığı gider, gideren temyiz. Be'a sattı o kişi mitran bir metre. Bu alan, alan.
Kumaş da o alanı açıklayan temyiz oluyor. Esmaül adet, sayı temyizleri. Bunlar da hadara hamsetu tullabin. Beş öğrenci geldi. Burada hamsetü beş kapalı bir isimdir. Kapalı bir isimdir, sayıdır. Bu temyizden sonra da gelen ne var burada? Bu kapalı sayıdan sonra gelen temyiz var. O da muzaf ileyh olarak mecrur olmuştur. Bunlar tek kelimelik temyizler, yani zat temyizleri bunlar. Şu kırmızı kelimeler, bu mavi kelimelerde bu temyizlerin açıklığa kavuşturdukları kelimeler. Ve yekûnü olur. Bu zat temyizi, tek kelimelik temyiz, tek kelimeden kapalı gideren temyiz olur. Ne olur? Mansup olur. Misle gibi. Şeribe kuben halibende olduğu gibi burada temyiz mansup olmuş. Veyahut da mecruran bil idafeti, idafetle mecrur olur. Yani mudaf ileyh olarak mecrur olur. Şeribe kübe halibinde olduğu gibi halibin temyizdir ve muzaf ileyh olarak mecrur olmuştur. Veyahut da mecruran bi min, min harfi cerinden dolayı mecrur olur. Örnek şeribe içti küben min halibin. Burada halibin temyizdir, min harfi cerinden dolayı mecrur olmuştur. Temyizül cümle, cümle temyizi yusemma temyizen nispeti eydan. Buna aynı zamanda nispet temyizi de denir. Ve yekûnü mansuben, fakat sadece mansup olur. Misle gibi. Hasünet talibe, öğrenci güzel oldu ama ne yönden, ne açıdan. Burada kapalılık var. Edeben kelimesi bu kapalılığı gideren temyizdir. İşte bu mansup olan temyiz cümleden kapalılığı gideriyor. Hasenun ekberü min Hüseyin'in, Hasan Hüseyin'den daha büyüktür. Ne yönden? Sinnen, yaşça. Bu da temyiz ve cümledeki kapalılığı gideriyor. Temyizi bulacağız buralarda. İzdade Süleymanü ilmen. Süleyman'ın arttı. Ne yönden arttı? Burada bir kapalılık var. İlmen kelimesi cümledeki kapalılığı gideren temyizdir ve mansup olmuştur. Tabi güzel oldu. El mekanı, mekan güzel oldu. Kapalılık var bu cümlede. Ne yönden? Hava yönünden. Yani buranın havası güzel oldu diyor. Me- mekanın havası güzel oldu diyor. Eşrabı içerim kulle yevmin, her gün küben bir bardak içerim. Burada kapalılık var. Halip temyizdir. O kapalılığı gideren temyiz. Harfi cerden dolayı mecrur olmuş. Be'al fellahu, çiftçi sattı tunnen bir ton. Bu ağırlık tem, ağırlık ifade eden bir mümeyyezdir. Kapalı kelime şair da onu açıklayan temizdir. Arpa demektir. Bir ton arpa satmış. Şair temizdir. Hasünet güzel oldu. El gâbetu, orman ne yönden? Cevven hava yönünden. Burada cümleden kapalı gideren temyiz var. Cümle temyizi var. Zera al fellahu hektaran gamhan. Çiftçi bir hektar sattı. Burada Müfret temyiz, tek kelimelik temyiz var. Bu da bu, bu kelime de e, alan ifade ediyor. Hektar alan. Kamhan da onun temyizi oluyor. Buğday demek. E, fel, e, çiftçi bir hektar buğday ekti diyor. Fâza doldu el kalbi, kalp doldu. Kapalılık var cümlede. Ne yönden? Sürura, mutluluk yönünden doldu. Bu da temyiz oluyor. Cümle temyizi. Cümlenin temyizi. Şeriptü içtim kübe main bir bardak. Şeriptü kübe, küp kapalı bir kelime. Alan ifa, hacim ifade eden bir kelime. Mümeyyez yani. Mainde muzaf ileyh olarak mecrur olmuş. Ondan kapalı gideren müfret temyizi, tek, kelime, tek kelimeden kapalı gideren temyiz. İştaretü keylen temran. Satın aldım bir kilo bir, bir kilo humur, hurma temir. Hurma satın aldım. Keyl kapalı bir ağırlık ifade eden mümeyyezdir. Temran da ondan temi, kapalı gideren temyizdir. Boşlukları doldur, uygun temyiz koyarak parantez arasından diyor. İşteraytu satın aldım kisen bir poşet torba. İşteraytu satın aldım kisen bir torba. Dakikan temyiz, doğru temyiz, mansup olmuş, doğru cevap. El kariyeti köy ahsenu minel medineti şehirden daha güzeldir. Hevaen hava bakımından temyiz mansup. Ade minel kariyeti köyden geri döndü o ve huve o kişi ahsenü daha iyi bir halde sıhhaten sağlık bakımından cümle temyizi, yukarıdaki de cümle temyizi, buradaki müfred temyizi, tek kelimeden tek kelimenin temyizi, müfredin temyizi. Yeşrabu Aliyyun leylen fincanen, Ali geceleyin bir fincan içer min minel kahveti kahveden. Fincanen minel kahveti. Burada e, el kahveti burada temyizdir. Be'at taciru tüccar sattı tunnen bir ton portakalen portakal. E, müfredi, müfredin temyizi. İzdadet arttı İstanbul İstanbul. Sükkânen nüfusça arttı. Cümle temyizi var. Ekeletil usretu aile yedi sundukan bir kasa. Minet min tüffahin. Müfred temyizi var. Tüffah. İstanbul İstanbul ekteru min Ankara'te cümle temyizi var. Sükkanen cümle temyizi var. E, faili e, temyize dönüştüreceğiz.
Örnek izdade ilmi Mahmudin, Mahmud'un ilmi arttı. Burada izdade fiil ilmi fail, Mahmudin muzaf ileyh. Burada faili ne yapacağız? Temyize dönüştürüyoruz. Faili temyize dönüştürüyoruz. Ne yapacağız o zaman? Ee, ilmi kelimesini temyiz yapacağız ilmen diye. Mahmud'u da muzaf ileyh olan Mahmud'u fail yapıyoruz. İzdade Mahmudun ilmen oluyor. Hasünet güzel oldu. Ahlakı Hüseyin'in. Hüseyin'in ahlakı güzel oldu. Burada da e, yine muzaf ileyhi Hüseyin'i fail yapıyoruz. O zaman fail erkek olduğu için fiil hasüne diye oluyor. Erkek oluyor. Hasüne Hüseyin'in, Hüseyin güzel oldu. Ahlakı da temyiz yapıyoruz. Faili ahlakan oluyor. İzdade arttı. İmanül müminin. Müminlerin imanı arttı. İman fail. Bunu temyiz yapacağız. Müminini de fail yaparsak izdadel müminune fail olduğu için merfu olur. Burada muzaf ileyh olduğu için mecrurdu. İmanen de temiz oldu. Tabi güzel oldu heva-u medineti Bursa. Bursa şehrinin havası. Bu heva-u fail, bunu temiz yapacağız. Bu Medine fail olacak. O zaman fiil müennes olur. Tabet medinetu Bursate hevaen olacak. Yezdadu artıyor. İzdihamü suqi çarşının kalabalığı kablel id bayramdan önce. E, izdiham fail, bunu temiz yapacağız. Yezdadu suqu kablel idi izdihamen olacak. Bu sefer de muzaf ileyh olarak suqu fail yaptık. Anlam aynı. Yani şöyle diyebiliriz. İzdiham e, kalabalık bakımından ama yine anlam dediğim gibi birinci cümleyle aynı, yani değişmiyor. Yezdadu televvüsül müdünün fişşitai kışın şehirlerin hava kirliliği artar. Burada televvüsü fail temiz yapacağız. Müdün fail olacağı için ve cemi akıs olduğu için tezdade olacak fiil. Tezdadül müdünü şehirler artıyor. Fişşitai kışın televvüsen kirlilik bakımından, yani şehirlerin kirliliği, hava kirliliği artıyor. İzdadet arttı şöhreti Türkiye fissenevatil ahira. Son yıllarda Türkiye'nin şöhreti arttı. Burada şöhret kelimesi fail, bunu temiz yapacağız. Türkiye'yi fail yapacağız. İzdadet Türkiye şöhreten. Türkiye'nin şöhreti arttı. Şöhreten temiz oldu. İşte hirsu tullab ala tahsilil ilmi. Öğrencilerin ilim öğrenmeye isteği arttı. Hırs fail, bunu temiz yapıyoruz. İşte de tullabı hırsan. Tullabı da fail yaptık. İşte de tullabı hırsan aynı anlama geliyor. Yezdadu adedu tullabil ecanibi. Yezdadu adedu tullabil ecanibi fi Türkiye. Türkiye'de yabancı öğrencilerin sayısı artıyor. Burada yezdadu tullabu Şimdi adedi temyiz yapacağız. Onu kaldırdık. Tullab fail oluyor. E, Yezdadu tullabul ecanibu adeden oldu. Havvil et-temyize fil cümle adet ila failin. Az önce yaptığımızın tam tersini yapacağız şimdi. Zadet arttı. Es-suku cadde izdihamen kalabalık bakımından, yani caddenin kalabalığı arttı. Burada e, şey yapacağız. Temyizi fail yapıyoruz. O zaman ne yapacağız? Zade arttı izdiham müzekker olduğu için fiil artık müennes değil. Zade diye müzekker oldu. Bunu da e, faile muzaf ileyh yapıyoruz. Zade izdihamü sugi oldu. Şimdi burada hasüne güzel oldu. Ettacirü tüccar muameleten davranış yönünden. Muameleyi fail yapacağımız için fiil müennes olacak. Hasünet. Muameleyi fail yaptık. Muameletü ve muzaf oldu. Tacirde muzaf ileyh oldu. Yani tüccarın muamelesi güzel oldu. Davranışı güzel oldu. Tabi şebabı sülüken gençlerin davranışı güzel oldu. Evet, sülükü temyizi fail yapıyoruz. Tabi sülükü şebabi. Sülükü fail. Tabi sülükü şebabi. E, temyizi fail yaptık. Buradaki faili de temyize muzaf ileyh yapıyoruz. Tabel mekanu cevven. E, mekanın havası güzel oldu. Burada temyizi fail yaparsak tabe cevvul mekani olur. Mekanın havası güzel oldu oluyor. Zade arttı el müslüme imanın, Müslümanın imanı arttı. Temyizi fail yapıyoruz. Zade imanül müslimi. Gerçek normal bu faili de muzaf ileyh yapıyoruz. Müslümanın imanı arttı. Aynı anlama geliyor. Tabel menzülü itran. Ev koku bakımından güzel oldu. Itrı fail yaparsak tabe itru. İtrul menzili. Menzilde muzaf ileyh oluyor. Tezdadu turuku izdihamen fil mesa. Yollar akşam kalabalık kalabalığı artıyor diyor. Burada izdihamı fail yaparsak izdiham müzekker. O zaman fiil müzekker olur. Yezdadu izdihamu turuki fil mesai. Buradaki faili de bu, buradaki faile muzaf ileyh yapıyoruz turuki diye. İzdade arttı. Eşşebabı gençler ilmen gençler ilim yönünden arttı. Temyizi fail yapıyoruz. İzdadu ilmu. Buradaki faili de muzaf ileyh yapıyoruz. İlmu şebabi oluyor. Gençlerin ilmi arttı. Cümleleri uygun temyiz koyarak tamamlayacağız.
İşteretü keylen aselen, bir kilo bal satın aldım. İşteretü kisen zeytunen, bir torba zeytin satın aldım. Esbahtu ekthera hirsan lil ilmi, İlme karşı çok ilgili, istekli hale geldim. Hirsan, istek. Talebel est tabel estikâ'u hulukan, arkadaşlar ahlak yönünden güzel oldu. Ekelel med'uvune sundukan Yusufiyen, davetliler bir kasa mandalina yedi. Şiribet tuflu kuben haliben, çocuk bir bardak süt içti. Be'at taciru tunnen mevzen, tüccar bir ton muz sattı. <clears throat> Be'at taciru tunne leymunin, tüccar bir ton limon sattı. Burada kelimeleri sıraya koyuyoruz. El müslümü Müslüman, ekterün nâsi kanaaten, insanların en kanaatkarıdır. Kanaaten temizdir burada. Cümle temyizi. İştereytü mine suqi, çarşıdan satın aldım. Kisen bir torba milhan, bir poşet tuz satın aldım. Milhan temyiz. Talebet, talebtü min ebi, babamdan istedim kilen, mevzen bir kilo muz. Keylen. Ee, Ekremel üstazu eddayfe, e, hoca misafire ikram etti. Küben bir bardak mineşşay, çay burada temizdir. Ezafet ümmi, annem ekledi ilel acine hamura küben bir bardak dakikan un ekledi. İştereytü satın aldım el bugün mitrayn iki metre min kumaşin, kumaş burada temiz. Bisi'rin münasibin uygun bir fiyat ile. Evkafetil usretu, evkadet aile yaktı. Tunnen bir ton min fahmin kömür yaktı. Kışın fahmin temiz. Müfret temyizi. La yemlikur raculu şibran min ardin. Adam bir karış toprağa sahip değil. Ardin burada müfret temyizidir.